Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sıfat konusunun alt başlığı olan sayı sıfatlarıyla karşınızdayım. Hemen detaylara geçmeden önce bizlere destek olmak açısından kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Şimdi neler demişiz sayı sıfatı ile ilgili birlikte bakalım gençler. Evet, sayı sıfatları varlıkları sayı yönüyle belirten sözcüklerdir. Ve biz bunları dört başlıkta inceleriz. Asıl sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı, kesir sayı sıfatı ve üleştirme sayı sıfatı olmak üzere. Arkadaşlar asıl sayı sıfatlarımız ada sorulan kaç sorusunun cevabıdır. üç gün önceki toplantıya altı kişi katılmış derken kişi sözcüğü isim, kaç kişi altı kişi sayı sıfatıdır. Yani asıl sayı sıfatıdır. Gün sözcüğü isimdir. Kaç gün? üç gün. Bu da bir asıl sayı sıfatıdır. Babam bir ay sonra yurt dışından gelecek derken ay sözcüğü isimdir. Kaç ay? Bir ay. Arkadaşlar bu da asıl sayı sıfatı görevindedir. Sıra sayı sıfatlarında ada sorulan kaçıncı sorusunun cevabıdır diyoruz ve ıncı inci ekini alır. Ama bunun dışında şunu da vurgulamak isterim. İlk ve son gibi sözcükler de sıra sayı sıfatı olarak kullanılabilir. Mesela bu benim ilk kitabım dediğinizde birinci kitap anlamındadır ve sıra sayı sıfatı oluşturur. Bu derste on beşinci sayfayı okuyacağız derken sayfa sözcüğü isim. Kaçıncı sayfa? on beşinci bir sıra sayı sıfatıdır. Sınavdaki yedinci soruyu çözememiş derken soru sözcüğü isimdir ve kaçıncı soru e, diye sorduğumuzda aldığımız yedinci cevabı bir sıra sayı sıfatıdır. Ama tekrar söylüyorum, unutmayın. İlk ve son sözcüğü gibi sözcükler de sıra sayı sıfatı olarak kullanılabilir gençler. Bir diğer başlığımız üleştirme sayı sıfatı. Arkadaşlar bu R R yapım ekiyle yapılıyor ve kaçar sorusunun cevabıdır. Sınavda her branştan onar soru soruldu derken soru sözcüğü isim, kaçar soru onar. Bu bir üleştirme sayı sıfatıdır. Öğrencilerden altışar kitap okumaları istendi derken kitap sözcüğü isim, kaçar kitap altışar. Bu da bir üleştirme sayı sıfatıdır. Kesir sayı sıfatlarına gelince varlıkların parçalarının bütüne olan oranlarını gösteren sıfatlardır diyor. Şirketin üçte iki hissesi ona aitmiş derken hisse sözcüğü isim, ne kadar hisse? üçte iki. Kesir sayı sıfatıdır. Bir öğünde yarım ekmek yiyordu. Bu çok önemli. Her zaman yüzde on, yüzde yirmi ya da üçte iki, beşte dört diye ifade etmez. Ekmek sözcüğü isim, yarım sözcüğü sonuçta oran belirtiyor. Dolayısıyla bu da kesir sayı sıfatıdır. Bu işten yüzde on kar ettik derken kar sözcüğü isim, ne kadar kar? yüzde on. Bu da arkadaşlar kesir sayı sıfatı görevindedir burada. Arkadaşlar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Cümle e, ses bilgisi açısından. Beşer sözcüğünde Kaynaştırma yok. İkişer sözcüğünde kaynaştırma var. Sayı sıfatları ile ilgili karşılaşacağınız problemleri söylüyorum. Neden yok? Beş sözcüğünün kendisinde Ş var ama iki sözcüğü R R ekini alınca araya Ş geliyor. Biliyorsunuz kaynaştırma harflerimiz Y, Ş, S, N idi. İkinci olarak yazım kuralları açısından bir problemimiz var. Üleştirme sayı sıfatları rakamla yazılamıyor arkadaşlar. Yani böyle yazamazsınız. Yazıyla yazmak zorundasınız. Lütfen bunu da unutmayın. Ama aynı durum şey için söz konusu değil. Sıra sayı sıfatlarında ister yazıyla yazabiliyorsunuz, isterseniz rakamla yazabiliyorsunuz. Onu ben e, yazım kuralları videomda anlatmıştım. Şimdiden yıl boyunca yapacağınız bütün çalışmalarda başarılar diliyorum. Siz de bizlere destek olmak açısından arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Yıl boyunca yapacağınız çalışmalarda canı gönülden başarılar diliyorum. Kolay gelsin gençler.